Ee, öncelikle rakip takımı tebrik ediyorum. Çok güzel mücadele ettiler. Sert bir maçtı. Ee, üç sıfır öne geçmemize rağmen birkaç basit hatadan dolayı maç beraberliğe geldi ama son dakikalarda bulduğumuz muhteşem golle e, kazanmasını bildik. Maç hakkındaki yorumlarım bu kadar.
Peki şu an sekizinci haftadayız. Playoff'la ilgili düşüncen nedir? Bir hedefiniz var mı ilk iki veya ilk on diye?
İlk on, daha önceden de söylemiştim. Yani garanti gözüyle bakıyorum. Ee, şampiyon olmak istiyoruz. Şampiyon olmak istiyoruz. Bu yolda da e, adımlarımızı emin adımlarla atıyoruz.
Peki dışarıdan taraftar desteği nasıldı? Bununla ilgili neler söylemek istersin?
E, taraftarlarımız gerçekten bizi hiçbir maçta, karda kışta eksik yalnız bırakmıyorlar. Onlara canı gönülden teşekkür ediyorum.
Peki bugünkü maçta e, sence yıldız oyuncu kimdi? En yüksek performansı kim sergiledi?
Yani kendime övünmemek için kendi adımı vermiyorum ama e, Umutcan diye sağ bekimiz gerçekten hakkını verdi maçın.
Çok teşekkür ediyorum. Kendine çok iyi bak.
Ben teşekkür ederim.
Güle güle.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür.